Sizi sevgiyle selamlıyorum kardeşler ve kız kardeşler. Bu bölümde sizle unutmak üzerine konuşacağım. <clears throat> Unutmak bildiğiniz gibi aslında bir lütuftur. Hakikaten bize Tanrı'nın hafızamızı bu yönde olumsuz yani şeyleri hatırlamama yönünde Tanrı'nın bir iyiliği aslında. Düşünsenize bir. Bize yapılan haksızlıkları hiç unutmadığımızı düşünün. Kimseyi bağışlayamazdık. Kimseyle doğru düzgün ilişkimiz olmazdı. Ya da düşünün çektiğimiz acıları, hastalık olabilir bu, başka fiziksel acılar olabilir, duygusal acılar olabilir. Onların hep kaldığını düşünün hayatımızda. Nasıl korkunç olurdu. Ya da çok sevdiğimiz birini kaybettiğimizi düşünün. Yani o acıyı uzun süre onu taşımak, çok yakın bir, mesela mamanı, babanı ya da bir kardeşini ya da çok sevdiğin bir dostunu yitirmek ve o acının sürekli aynı kaldığını düşün. Korkunç bir şey. Yani aslında unutmak bu anlamda bir lütuf hakikaten. Çünkü onlar kalırsa normal hayatımızı sürdürmemiz imkansızlaşır. Mesela korkularımızı düşünün. Korkularımızın hep kaldığını, endişelerimizin hep üzerimizde aynı yoğunlukta kaldığını düşünün. Hayat cehenneme dönerdi. O yüzden unutmak bir lütuf hakikaten. Tanrı'nın bize büyük iyiliği bu. Ama unutmak aynı zamanda başımıza büyük de bela getiren bir durum. Çünkü biz kötü şeyleri, acıları, hastalıkları, korkuları vesaireyi unuttuğumuz gibi, yani onlar bizi rahatlattığı gibi bazı unuttuğumuz şeyler de hayatımıza ciddi zarar veriyor. Karakterimiz hakkında, bizi tanıyanlar hakkında olumsuz şeylere götürüyor. Ve yaptığımız yanlışları tekrar ve tekrar yeniden yapma durumuna getiriyor bizi. Mesela onlardan örnek versem size, verdiğin sözünü tutamadın. Verdiğin sözü unutuyorsun çok sık. Düşünün, böyle birine nasıl güvenebilirsiniz ki siz? Biz insanın iyi ya da kötü oluşunu, karakteri nasıl anlayacağız ki? Bir insan verdiği sözü tutup tutmasıyla anlaşılır. Onun kişiliği, kimliği. Ama bazen insanın bu unutması hakikaten ciddi zarar veriyor kendisine. Mesela geldiği yeri unutmak insanın. Daha önceki geldiği koşulları, çıktığı yeri, biraz ekonomisinin düzelmesi, şartların düzelmesiyle birlikte geldiği yeri unutmak. Bu tip insanlar çok sevimsizleşirler. Ve onları biraz tanıyanlar onun hakkında çok olumsuz şeylere kapılırlar. Takdir edersiniz ki. Ya da başka mesela yapılan bir iyiliği unutmak.
Size yapılan bir iyiliği çabucak unutmak. Bu insanı namkörlüğe götürür. Böyle biri çok sevimsiz ve çok itici bir duruma düşer. Yapılan iyiliği unuttuğumuzda yani insanların bize kolayca namkör damgasını vururlar haklı olarak. Bize unutursak. Mesela gideceğin yeri unutmak, amacını unutmak, niçin yola çıktığını unutmak. Özellikle de idealist insanlar için, belli bir hedefi olan insanlar için, bir şeyler yapmak isteyen insanlar için çok ciddi sorunlar bunlar. Yani şunu anlatmak istiyorum. Unutmak bizim için hem bir inayet, bir lütuf, bazı şeyleri unutmamızın çok ama bazı şeyleri unutmaktan da ciddi sıkıntı doğuyor. Aslında onları hatırladığımızda dönüş başlıyor. Mesela eski Roma'da bir Romalı senatör var, Arsenius adında. Şimdi hatırlıyorum onu. Arsenius, hayatını okumuştum. Arsenius çok zengin, lüks içinde yaşıyor. Sarayları var. Bir sürü kadınlara sahip vesaire. Kendisi Hristiyan oluyor. Ve sonra bunların hepsini sırt çeviriyor. Diyor ki böyle yaşamamam lazım. Tanrı ile baş başa geçirmek için dağlara, çöllere çekiliyor. Ve oralarda yaşamaya başlıyor. Ama bazen öyle zamanlar oluyor ki tekrar canı tekrar dönmek istiyor eski hayatına, saraya, kadınlara vesaireye. Ve ciddi dayanılmaz istek duyuyor bunlar için. O zaman Arsenius şöyle yapıyor. Tekrar başını bulduğu kayalara, duvara ne varsa vurarak başı kanayıncaya kadar, hatırlayıncaya kadar söylüyor. Arsenius hatırla, niye çıktın oradan? Arsenius hatırla, niye bıraktın sen saraylarını? Ta ki o yeniden hatırlasın ve kurtulsun. Onun kurtuluşu oluyor. Ve kaybolan, İsa'nın anlattığı kaybolan oğulda da benzer bir durum var. Kaybolan oğul geldiği yeri unutuyor, her şeyi unutuyor ama ne zaman ki babasının evini hatırlamaya başlıyor, geldiği yeri hatırlıyor, o zaman aklı başına geliyor ve kurtuluşu o zaman başlıyor. Ben bu konuya nereden başladım? Eski Ahit'te, Tevrat'ta bir olay geçiyor. Abraham, İbrahim'le Sara'nın hayatında. Bunlar biliyorsunuz çocukları olmuyorlar. Sara ile İbrahim 90 yaşında gelmişler. Ama Tanrı onlara vaat ediyor. Diyor ki mutlaka sizin çocuğunuz olacak ve sizin soyunuz onunla devam edecek. Ve bir antlaşma yapıyor Tanrı'yla ve Tanrı'yla Abraham ve Sara. Ama seneler geçiyor.
Uzun seneler sonra onlar bu antlaşmayı unutuyorlar ya da sabırsızlanıyorlar. Bakın etkilerinden bir tanesi de budur. Biraz sonra değineceğim. Unuttuğumuzda sabırsızlanmaya başlıyoruz. Ve Sara'da ve Abraham'da bu vaatleri unutmaya, Tanrı'nın vaatlerini unutunca sabırsızlanıyorlar. Endişelenmeye başlıyorlar ve şikayet etmeye başlıyorlar. Ve o zaman da bu onları daha farklı insani çözümlere ve yanlış yapmaya götürüyor. Ne yapıyorlar? Sara şöyle düşünüyor. Madem ki çocuğum olmuyor, o dönemde de bu kendi kültürlerinde çok makbul bir kült, bir anlayış. Diyor ki cariyemi vereyim, yani kölemi vereyim. Abraham onunla yatsın, ondan çocuğu olsun, çocuk benim olur. Kendisi böyle düşünüyor. Neden? Çünkü vaadi unutmuş. Tanrı'nın kendisi için söylediği şeyi unutuyor. Çocuğun olacak diyor ve zamanda geçince bu hafızalarında canlılığını yitiriyor. Ve insani bir çözüm arıyorlar. Sonuç ne oluyor? Sonuç şu oluyor. Antlaşma unuttunuz. Sabırsızlık, demin söylediğim gibi insani çözümler, yanlış durumlar ve sonra Hacer'i veriyor ve Hacer'in hamile olduğu anlayınca Abraham'dan ne yapıyor? Hacer de unutmaya başlıyor. Hacer kim? Hacer Sara'nın cariyesi. Yani cariye çok kulağa hoş gelen bir sözcük ama aslında cariye köle demek, hizmetçi demek, kul demek o dönem için. Öyle muteber bir iş değil. Ve Hacer de ne zaman ki hanımı çocuk doğuramadı, kendisi çocuk doğuruyor, doğuracak ve ne oluyor? Kendisini üstün görmeye başlıyor. Hanımını küçümsemeye başlıyor. Yani kim olduğunu, nereden geldiğini, onu oraya getireni, kendisine yapılan iyiliği, lütfu çok çabuk unutuyor. Ve bu unutma sonunda ne oluyor? Sonunda Sara tarafından büyük bir baskıya, <laughs> eziyete ve Hacer'in dayanamayarak çöle kaçmasına neden oluyor. Bu çok güzel bir, aslında benim anlatmak istediğim konuya çok iyi bir örnek bu. İki tarafta, yani bir vaatleri unutan Abraham ve Sara yanlış yapmaya gidiyor. Çünkü biz unuttuğumuzda yanlışlar, insani çözümler ve yanlışlara yöneliyoruz. Hacer unutuyor. Nereden geldiğini, kim olduğunu ve hanımını küçümsemeye başlıyor ve sonunda da Çöle kaçmak zorunda kalıyor. Yani kuraklığa, yokluğa, çaresizliğe, susuzluğa mahkum oluyor çöle. Bu hiç değişmez döngüdür bu kardeşler. İnsan eğer bu şeyleri unutmaya başladığında kim olduğunu, nereden geldiğini, nereye gideceğini, Tanrı antlaşmalarını, verilen sözleri unuttuğunda kendisini fark etmeden çölde bulabilir. Bu çöl bizim anladığımız çöl olmaz. Ama insanın ruhsal kuruluğu, sevgisizliği ve kişinin çirkinleşmesine yol açabilir aslında bu. Başka ve böyle zamanlarda insanın sabrı azalır mesela. Tahammülü çok azalır. Kime karşı? Annesine, babasına karşı, çocuklarına karşı, olaylara karşı. Niye? Çünkü unutmuştur. Kim olduğunu, nereden geldiğini, kendi altındaki insanları çok çabuk ezmeye başlar. Niye? Kendi geldiği yerini unutmuştur. Kim olduğunu unutmuştur. Ya da böyle çöl kastettiğim şey, çölden kastettiğim şey şikayet ruhu başlar. Bir tatminsizlik başlar insanın hayatında. Bir kuruluk başlar. Hoşnutsuzluk, sürekli olumsuzluk başlar. Neden? Çünkü unutmuştur o. Ne kadar, hangi aşamalardan geçtiğini, nerelere geldiğini ve bu unutma onu demin dediğim gibi ister istemez sabır yokluğuna, sevginin azalmasına, şükretmenin azalmasına ve tahammülsüzlüğe götürür. Tamam. Bazı şeyleri unutabiliriz. Unutuyoruz da zaten. Ama sevgili dostlar, eğer hakikaten kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi ve nereye gideceğimizi ve ne için yaşadığımızı unuttuğumuzda çok tehlike başlıyor. Ve özellikle de biz Tanrı'yı unuttuğumuzda, Tanrı ile olan ilişkimizi unuttuğumuzda asıl sorun o zaman başlıyor. Kutsal kitabın tarihine baktığımız zaman 1600 yıllık tarihinde bakıyoruz ki hep bu yüzden İsrail tarihi acı, gözyaşı ve sürgünle geçti. Neden? Tam bu nedenden. Çünkü unuttular çok çabucak. Örnek vereyim iki tane. Bir tanesi Mısır'dan çıkarken. Mısır'dan çıkarken Kızıldeniz yarıldı önlerinde. Gökten man yağdı. Et yediler. Kayadan su içtiler. Ve sayısız mucize. Ama çok çabuk unuttular. O kadar çabuk hafızalarından silindi ki bunları sağlayanın kim olduğunu ve nereden çıktıklarını, köle olduklarını çok çabuk unuttular. Ve hemen akıllarına iki şey geldi. Tekrar köleliğe geri dönmek Ve kendilerine bir put yaptılar. Sanki onları oradan çıkaran oymuş. Niye? İşte bu unutmanın getirdiği bela bu. Ve bu yüzden de tarihleri gözyaşıyla, acıyla, sürgünle doldu. Mezmur 106. bölümde öyle diyor. Çok çabuk unuttular diyor. Halkım beni çok çabuk unuttu. Bu mezmurcu bu nedenle hem kendisine hem de halkına hatırlatmak istiyor. Şöyle söylüyor 103. mezmurda. Rabbe övgüler sun ey gönlüm. Onun kutsal adını övgüler sun ey bütün varlığım. Rabbe övgüler sun ey canım. İyiliklerin hiçbirini unutma. Bütün suçlarını bağışlayan, bütün hastalıklarını iyileştiren, canını ölüm çukurundan kurtaran, sana sevgi ve sevencenlik tacı giydiren, yaşam boyu seni iyilikleriyle doyuran O'dur. Bu nedenle gençliğin kartalınki gibi tazelenir. Mezmurcu bunu hatırlatıyor ve mezmurların pek çok yerinde bununla karşılaşıyoruz. Ey canım, Rabbin iyiliğini unutma. Ve başka bir yerde de diyor ki eğer diyor Tanrı'nın iyiliğini hatırlamasam düşer ölürdüm. Bize çok önemli. Pek çok şey unutabiliriz. Ama unutmamalıyız Tanrı'nın elini hayatımızdaki. Tanrı'nın bereketini. Ve bizim için muhteşem bağışlama gücünü. Biz günahkarız ve Tanrı'nın lütfuyla bağışlanıyoruz. Unutmamak lazım. Kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi, ne kadar büyük bir günahkar olduğumuzu. Bu bize hem alçak gönüllü saklayacaktır hem de başkalarına karşı daha hoşgörüyle, sevgiyle, anlayışla yaklaşmamızı sağlayacaktır. Kimseyi küçümsemeden herkesi saygıyla yaklaşmamızı sağlayacaktır. Çok önemlidir bu. Çünkü insan unutuyor kardeşler. İsrail tarihi, Tanrı İsraillere dedi ki unutmamaları için bu sözleri dedi kapılarınızın üzerine yazın. Yazın, alınlarınıza yazın. Kollarınızda yazın ki aklınızda çıkmasın. Ve her cuma, şapat gecesi, cuma akşamında, cumartesi bağlayan gece bunu okurlar. İşte sen İsrail'de köleydin. Bak senin halkın orada çok eziyetler çekti ama Tanrı mucizeleriyle seni çıkardı. Sık sık anımsatılır kim oldukları, nereden, nasıl geçtikleri. Bu bizim için de çok önemli. Unutmamalıyız. Yapılan iyiliği de unutmamalıyız. Geçtiğimiz yerleri, geldiğimiz yeri ve gideceğimiz yeri de unutmamamız lazım. Ve bunun büyük sıkıntıları var. Hakikaten unuttuğumuzda büyük sıkıntı yaşıyoruz. Özellikle kimliğimizi, nereden geldiğimizi, kim olduğumuzu, nereye gittiğimizi, Amaçlarımızı, hedefimizi, varlık sebebimizi ve bizi bu dünyada doyuran, sürekli besleyeni unuttuğumuzda hakikaten hem namkörleşiyoruz, hem şikayet ruhuyla doluyoruz, hem sabırsızlanıyoruz ve başkalarına karşı da hoşgörüsüz, anlayışsız, katı ve koyu bir dindara dönüşüyoruz. Çok dikkat etmeliyiz. Bu dindardan kastettiğim şey illa dinle uğraşmak anlamında söylemiyorum. Fanatikleşiyoruz. Sertleşiyor kalbimiz. Hatırlamamız lazım. Özellikle bize yapılan iyilikleri, geldiğimiz yerleri. Sanıyoruz ki mesela şu anki durumumuza bakıp biz hep böyleydik. Hayır, biz bir sürü aşamalardan geçerek buraya geldik. Ve bunu unutmamak lazım. Sevindirici haber bu şeyin içinde. İnsan unutabilir ama sevindirici haber, Tanrı unutmuyor. Aslında hem unutuyor hem unutmuyor. İki yerde görüyoruz onu biz. Diyor ki mesela pişmanlığımızı, günahlarımızı Tanrı'ya sunduğumuzda Tanrı bir daha onu hatırlamıyor. İşaya'da görüyoruz onu. Diyor ki Tanrı sizin günahlarınızı bir daha hatırlamayacaktır. Bu anlamda günahlarımızı örtecektir. Hatırlamayacak. Bu iyi bir haber. Ama Tanrı aynı zamanda asla unutmayacak. Bizi unutmayacak. Verdiği sözü unutmayacak. Bize olan desteğini unutmayacak. Bizi asla bırakmayacağına dair vaat etti. Onu yap, asla olmayacak. Mesela yasanın tekrarında şöyle diyor. Çünkü Tanrınız acıyan bir Tanrı'dır. Sizi bırakmaz, yok etmez ve sizle yaptığı antlaşmayı unutmaz. Tanrı unutmayacaktır. Hiçbir zaman, yani biz zorda düştüğümüzde, sıkıntıya düştüğümüzde, kendimizi terk edilmiş gibi çölde bulduğumuzda o bilin ki o bizi unutmayacaktır. Hatta İncil'de diyor ki o sadıktır. O sizi bırakmayacaktır. Siz onu bıraksanız bile o bırakmayacaktır. O kadar sadıktır Tanrı. Bazı şeyleri unutmak, bazı şeyleri unutmamak üzere esenlikte kalın. Tanrımız, biz bugün görüyoruz ki sen bizim eğer günahlarımızı itiraf edersek bağışlayacağını görüyoruz kutsal sözlerinden. Bilerek bilmeyerek bütün işlerimizi, günahlarımızı bağışla bizim. Ve biz vaadin uyarınca bunları bir daha önümüze çıkarmayacağına güveniyoruz. Teşekkür ediyoruz bunun için. Ve bizi unutmayacağın için sana şükrediyoruz. Tanrım, bize de hafızamızı yenile ki biz de seni unutmayalım. Bize yapılan iyilikleri unutmayalım. Geldiğimiz yeri unutmayalım. Gittiğimiz yeri unutmayalım.
İsa Mesih adıyla. Amen. Esenlikte kalın.
Yeni çıkan tüm videolarımızdan haberdar olmak ve izlemek için Işığın Çocukları Kardeşlik Grubu isimli YouTube kanalımızı ziyaret edip kanala abone olabilirsiniz. Bize Facebook üzerinden ulaşmak isterseniz Işığın Çocukları isimli Facebook sayfamızı beğenip takip edebilirsiniz. Beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz.